Hepinize selam gencolar. Yine yeniden karşınızdayım yepyeni bir videoyla. Bugün hiç cesaret edilmemiş bir şeyi, hiç yapılmamış bir şey yapacağım. Burgercileri kapıştıracağım. Ustalar yarışıyor, burgerciler kapışıyor, başlıyor. Bakalım Türkiye'nin en iyi burgeri kimdeymiş? Hep beraber şimdi göreceğiz. Evet gencolar, bu arada ikinci defa dışarı çıkıyorum. İlk dışarı çıkışımda kokoreç kapıştırmıştık. Bu sefer de burger kapıştırıyoruz. Evet gencolar, neredeyim? Kadıköy'deyim. Burger yerime geldik. Burger yiyeceğiz. Fiyatı karşılaştıracağız. Lezzeti karşılaştıracağız. Hadi şimdi içeri giriyoruz. Ustam dedi ki ben dedi bu videoda olmazsam sen dedi bu video izlenmez dedi. Benim dedi namımı görsün herkes dedi. Ustam ne haber, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çalışıyorsun, boş durmuyorsun.
Tabii ki öyle.
Ya sen bir tanesin ya.
Eyvallah.
Adam durmuyor abi. Adam gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, bir şeyler yapıyor. Burgerin iyi diyorlar sana.
Deneyelim, görelim.
Bana dediler ki burger yerime git dediler. Oranın burgerini yemeden bu videoyu çekme dediler.
Doğru demişler abi. Şimdi oturacaksınız, yeneceksiniz, deneyeceksiniz, göreceksiniz.
Evet gençler, mekana oturdum. Mekan çok geniş, çok ferah ve masalar mermer. Ben mermer masalara ve cam masalara her zaman bayılmışımdır. Çünkü niye? Sağlık. Burayı siliyorsun abi, bir daha kullanıyorsun. Siliyorsun, bir daha kullanıyorsun. Ahşap gibi değil. Mer- mermer, mer- mermer.
Mermer.
Mermerin canını yiyeyim ben. Saçmalamaya başladım. Arkadaşlar ben menü istedim. Menüye baktım. Menü gayet keyifli gözüküyor. Çünkü niye? Fiyatlar şıkır şıkır, tıkır tıkır. Yani buraya zengin bir abimiz de gelebilir. Öğrenci bir kardeşimiz de gelebilir. Orta sınıf bir vatandaşımız da gelebilir. Saçmalamıyorum, sizlere fiyat söylüyorum gençler. Medium burger on beş doksan, cheeseburger on yedi doksan. Kampanya başlatmışım gibi ha. Kasap burger on sekiz doksan. Ben bugün ne yiyeceğim burada? Dediler ki bana burger yiyelim menüsü ye. on dokuz doksanmış. Ee, yüz elli gram dana eti varmış. İçerisinde mantar varmış. Karamelize soğan, turşu, yeşillik, cheddar ve bu bütün lezzet on dokuz doksan. Gel vatandaş gel. Böyle fiyat görülmedi diyorum. Saçmalamayı kesiyorum ve siparişimi veriyorum. Çok açım, çok deliriyorum, kafayı yiyorum. Of, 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 of. Şu patatese bak be. Patatesi ustam baya böyle güzel yapmış ve baharatlamış. Patatesler bazı mekanlarda mesela böyle oluyor. Bazı mekanlarda ince oluyor. Bazı mekanlarda elma dilim oluyor. Ben ne sevmiyorum? Elma dilim sevmiyorum. Siz hangi patatesi tercih edersiniz? Kalın patates mi? Yani bu mu? İnce patates mi? Buraya hemen patates efektliyorum. Bak patates çıktı. Bunu mu seviyorsunuz? Bunu mu seviyorsunuz gençler? Hangisini?
Evet arkadaşlar, sunum gördüğünüz şekilde. Buraya kim gelirse gelsin bu sunumu görüyor arkadaşlar. Bana özel bir şey değil. Şimdi buradan şişimizi çıkartıyoruz. Şöyle arkadaşlar. İçerisinde marul var. Mantar var, karamelize soğan var, turşu var. Mushroom. Rum niye rum diyorlarmış biliyor musunuz arkadaşlar? Mantarın içi odacık odacık ya. Bunu da ben uyduruyorum şu an. Mesela şirinler niye mantar evinde kalıyor? Oda olduğu için içi mushroom. Eğer mushroom olmasaydı mantarın adı, başka bir şey olsaydı şirinler orada yaşayamazdı ki. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Delicious. Efsane keyifliyim. Yorumumu neye bırakıyorum? Sona bırakıyorum gençler. Yorum çok can alıcı. Çok heyecanlı, çok can alıcı. Hadi beğenin ya. Şu videoyu beğenin arkadaşlar. Şu an burada durduruyoruz. Beğeni butonuna çakıyoruz gençler. Vuruyoruz, çakıyoruz, kırıyoruz. Evet gençler, Acıbadem'deyim. Acıbadem'de neredeyim? Burgeret'teyim. Burası benim burger anlamında sevdiğim mekanlardan bir tanesi arkadaşlar. Fiyat performans olarak karşılaştıracağız ve ben size şunu da söylüyorum gençler. Bana ne diyorlar? Çılgın çocuk İso diyorlar. İçeride de bir tane çılgın adam var. Çılgın adamın yanına gideceğiz. Ahmet Şef. Bakalım Ahmet Şef bize ne yapacak? Ateşimi ölçtüler. Maskeni tak dediler. Ateşim burada otuz altı buçuk çıktı. Dediler ki sen sağlıklı bireysin. Gel burger ye, daha da sağlıklan. Kendine gel dediler. Şu ateşini bir normal seviyeye getirelim dediler. Şimdi ateşe gidiyorum. Ahmet Şef'imi özledim. Ahmet Şef'imin yanına gidiyorum. Şefim kolay gelsin.
Oo eyvallah kardeşim ya.
Abi nasılsın?
Eyvallah, sen nasılsın?
Ben deyim çok şükür.
Allah kolaylık versin.
Abi senin burgerini övdüler ama oraya da gelemiyoruz biz.
Ben bone ver oğlum oradan. Ver.
Aa vallahi verdi.
Ver ver, ver. Gel.
Bak adam adam diyor ki bana gel diyor.
Gel abi. Gel ya gel.
Şimdi arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Normalde ben bunu yapmıyorum. Yani diğer yerlerde yapmadık. Siz diyeceksiniz ki buraya özel mi? Hayır. Şimdi biliyorsunuz diğer yerlerde, mekanlarda böyle bir olaya giremiyorsun. Çok zor oluyor. İzin alman gerekiyor falan. Biz de ortalığı karıştırmak istemediğimiz için izin almadık. Ama Ahmet Şef beni çağırıyor. Diyor ki tak boneni gel diyor. Evet. Böyle de Show T V ana habere benzedim ama olsun. Evet arkadaşlar, Ahmet Şef'in yanına gidiyoruz. Evet gencolar, Ahmet Şef'imin yanındayım. Şuradaki kokuyu aldım, beni bitirdi. Dedi.
Burger, burger savaşları falan şeyler mi çekiyor?
Sen hayırdır diyorsun ha.
He, hayırdır? <laughs> Vallahi bak geziyor musun herhalde, böyle bir çekim yapacağım dedin, söyledin.
<laughs> Evet. Evet.
Gerçekten yani dürüstçe söyleyeceksin. İnsanlar sanki şey yapmasın, ben çağırdım seni mutfağa, öyle bir şeyimiz yok.
Söz veriyorum.
Kimsenin hakkını yeme, hiç kimse bu bu işlerde büyümek istiyorsan kardeş doğal olacaksın. Yiyeceksin, bakacaksın, diyeceksin ki Ahmet abi diyeceksin, senin bozmuşsun kardeşim bilmem ne, neyse biz de o zaman ne yaparız? Kalkanımızı kaldırırız kardeş.
Abi sen korkma, ben doğal olacağım.
Aynen. Ha, doğal ol kardeş, yani hiç şey yapma. Bak mümkün mertebe herhalde diğerlerini sokmazlar ama ben sokuyorum kardeşim seni.
Söz veriyorum.
Niye? Çünkü bizim her yerimiz temiz, hijyen, hiçbir şeyimiz yok. Bak ben böyle giriyorum.
Bu senin zaten.
Bazen aşçı kıyafetlerimi sırf sen geldin diye bak bu kıyafetlerle girdim. Normalde Bu şekil çalışmıyor.
Dedim ki Ahmet şefim nerede senin şef kostümün?
Yani.
Dedi ki ben rengarenk olayım. Sen sana çılgın çocuk İso diyorlar. Bana da çılgın adam Ahmet diyorlar dedi. Çılgın şef.
Aynen öyle kardeşim.
Adam bak bak abi bak bak.
Ha, ha.
Abi ben bu ateşe hastayım işte ya.
Ya kömür ateşinde kardeşim.
O duman çıkacak.
Ya bak bu kiraz ağacı, elma ağacı, limon ağacı, abo aroması.
Sanırsın nargile yapıyorsun he abi.
<laughs>
<laughs> Adam işi on yıl önce bulmuş, tespit etmiş.
Evet.
on yıldır belki de daha fazladır bu işi yapıyor. Helal olsun diyorum.
Evet.
Şimdi ben diğer yerlerle burayı kıyaslayacağım ama arkadaşlar bütün ayrıntılarını veriyoruz zaten biliyorsunuz.
Neymiş?
Atıyorum bir yerde mantar oluyor içerisinde, bir yerde bilmem ne oluyor. Burada da soralım şimdi. A- Ahmet abi.
Şöyle bak, bu işin sırrı şu kardeşim. Ekmek, soslar. Şimdi her şeyi kendin yapman lazım. Bizim soğanımız, ellimimiz, her şeyimiz. Ben diyorum ki kardeşim ben Türkiye'nin ilk burger şefiyim. Ben yaptım bunu. Ben yaptım. Ha eğer ben ha şubelerimde bazıları farklılık olabiliyor. Niye? İnanın biz restorantız. Biz aslında fast food değiliz. Bunu herkes yanlış biliyor. Biz restorantız. Her şeyimiz nasıl bir Nasıl bir kebaba özen veriyorsan restoranda oturduğunuz zaman, yani bu bir fast food hızlı bir şey değil kardeşim bu.
Duyun Ahmet Şef'i, duyun.
Her şeye el değiyor. Hepsi el yapımı. Ekmeğin, soğanın, mantarın, ellimin hepsi. O yüzden e, lütfen bunu bu şekilde benimseyin. Biz bir bilinen böyle zincir markaların böyle hızlı ve fast food'u değiliz. Fast food değiliz. Geçin bunu lütfen.
Ben Ahmet abiyi özetleyeyim. Ahmet abi diyor ki bizde elektrikli ızgara yok diyor. Bizde otomatik bilmem ne sıcaklık veren şey yok.
Evet.
Bizde doğal neyse, organik neyse o var diyor. Yıllardan beri adam kiraz e, mangalı bilmem meşe kömürüyle yapıyor.
Evet. <laughs>
Peki Ahmet abi ben seni zaten bilen birisiyim.
Sen bak, sen bak, sen. Sen yiyeceksin kardeş şimdi. Gideceksin, çıkacaksın, yiyeceksin, bakacaksın. Eğer diyeceksin ki Ahmet abi ya bozmuşsun kardeş. Sen bu işi bozmuşsun demezsen eğer, bak bu kadar insan seni takip ediyor.
Na namussuzum.
Hepsine, hepsine yanlış yapmış olursun. Tamam mı kardeş?
Namussuzum.
Yani bak.
Ben de buradan söz veriyorum.
Ha.
Eğer doğrusunu söylemezsem siz
Ha, de bana de ki Mehmet Usta da daha bir, bir tık senden daha iyi de. De bunu ya. Vallahi de ya. Ben bir dakika eğer gücünürsem.
demezsem namussuzum ben de.
Ha.
Al hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Burada meydan okuyoruz. Evet arkadaşlar, burgerimi söyledim. Aşk acısıyla beraber buraya geliyor ve geldi. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Bir tanesi ko- kola alayım abi. Sana zahmet. Her yerde yaptığımız gibi arkadaşlar ne yapıyoruz? Burger, patates, kola. Vazgeçilmez üçlü. Ve burada bir tane dörtlü var. Aşk acısı. Bu aşk acısının içerisinde hem tatlı şeyleriniz, anılarınız depreşiyor, hem acı hayatınız depreşiyor. Öyle bir acıymış. Ahmet şefim dedi ki İsmail bunu ye. Buraya bir daha geleceksin dedi. Ben bunu açıyorum arkadaşlar. Şu aşk acısına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Aşk acısına banıyorum. Of, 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 of. Bak şimdi sosu şöyle anlatayım. Önce ağzınız yanmıyor. Böyle tatlı ekşi bir şeyler alıyorsunuz. Ondan sonra yavaş yavaş boğazınızdan, yani sonradan acısı çıkıyor. Aynı aşkta olduğu gibi. <laughs> <laughs> Saçmalıyorum. Şimdi gençler burgerimizi açıyoruz. Bu burger bakalım fiyatı ne kadardan başlıyormuş. Hemen içeriğine bakıyoruz. Arkadaşlar otuz iki yetmiş beşten başlıyor, kırk beş yetmiş beşe kadar çıkıyor. Çünkü niye otuz iki yetmiş beş ile kırk beş yetmiş beş arası? Çünkü gramı artıyor. Etin gramı arttıkça fiyat da artıyor. Şimdi gençler bakıyoruz içinde ne var. Of bak burada soğan, turşu, sos buluşmuşlar. Sonra burada karamelize soğan, kapya biber, kibrit patates, cheddar, cheddar ve çift köfte. Demek ki yüz kırk gram, yüz kırk gram acaba iki yüz seksen gram mı bilmiyorum. Şimdi yiyip göreceğiz. İçeriği bu şekilde. Harbiden efsane bir burger. Hazır mısın? Şimdi ben sizi uyarayım önceden arkadaşlar. Acayip canınız çekecek. İştahınız kabaracak. İsmail abi, İsmail abi bizi de götür diyeceksiniz. Şu burgere bak. Ve ısırıyorum. Gençler size şimdi şunu söyleyeceğim. Eğer bir mekanda burger yiyorsanız pisleşeceksiniz abi. Elinize dudağınıza dikkat etmeyeceksiniz. Burgere gömüleceksiniz. Burgerin olayı pisleşmek. Bu arada gençler diğer mekanda olmayan bir şey söyleyeyim size. Bu stick, çubuk. Buradan mekanlara sesleniyorum. Sevgili mekanlar, neden stick koymuyorsunuz? Neden benim stick'im yok? Neden benim de stick'im olmayacak? Evet gencolar, bir sonraki durağım olan Nusret'e geldim. Nusret'te ne yapacağız? Burger yiyeceğiz. Nusret'te de fiyat performans karşılaştırması yapacağız. En sonunda ne olacak biliyor musunuz? İsmail uzaya çıkacak. Burgerlerle beraber İsmail uzaya doğru çıkacak. Uzayda sizlere kapanış konuşması yapacak arkadaşlar. Şimdi Nusret'teyiz. İçeri gidiyoruz. Bakalım içeride neler olacak. Evet gencolar, Nusret'in menüsüne girdik. Burada başlangıçlar var, salatalar var, etler var. Aman Allah'ım. Steakler var. Tabii ki ben bugün ne yiyeceğim? Ben bugün burger yiyeceğim babakolar. Burgeri ne yapıyoruz? Buradan seçiyoruz. Burgerler. Evet, burgeri girdik. Evet, Nusret Burger elli beş T L, Lokum Burger yetmiş T L ve Gold Burger üç yüz otuz T L. Tabii ki Gold yemiyoruz. Biz gittiğimiz her mekanda ne yapacağız gençler bugün? Standart. Standardına bakacağız. Fiyat performans karşılaştırması yapacağız. Hangisi iyi, hangisi kötü söyleyeceğiz. Evet gençler, on beş dakika sürdü tamamen ve burgerler geldi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ben var ya şu görüntüye bak. Bak şimdi. Şimdi şöyle, burada sanırım bir iki yüz gram et vardır. Var mıdır sence? iki yüz gram et, iki yüz gram patates ve ketçap, mayonez ve siyah eldivenlerimiz. Olmazsa olmazımız. Evet gençler, böyle olunca otuz T L, böyle olunca elli beş T L. otuz T L, elli beş T L. İşte fark bu. Evet gençler, eldivenlerimizi taktık, giriyoruz içeriye. Evet canlarım, bakıyoruz. Soğan halkası, füme ve et. Çıtır çıtır.
Tabii ki ne yapıyoruz gençler? Yorumumuzu sona saklıyoruz. Fiyat performans açısından Nusret'e gidilir mi? Nusret'e gitmeye değer mi? Değmez mi? Evet canlarım, şimdi Nusret'ten çıktım. Keyfim yerinde, enerjim yerine geldi. Hazer Şef'e gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Hazer Şef'te hemen Nusret'ten çıkınca bu iki yüz metre ileride dediler. Bakalım, dükkanın adı fireroom. Fireroom'da da burger yiyeceğiz. Oradaki fiyatlar nasıl? Oradaki steakler nasıl? Sosisler nasıl? Et grubu nasıl? Şimdi gidip yiyoruz, görüyoruz, tadına bakıyoruz. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar, kokoreç videomu çok izlediniz biliyorum. Bu da çok izlenecek, onu da biliyorum. Sizlerin sayesinde bomba gibi geliyoruz, bomba gibi. Buna da bir beğeni alayım yani. Yani bir beğeni şart diye düşünüyorum. Beğen. Beğen butonuna basın gençler. Beğen butonuna basın. Evet gençler, neredeyiz? Fireroom'dayız. Bebek'teyiz. Arkadaşlar içeri gireceğiz. Fireroom burger yiyeceğiz. Ondan sonra fiyatlara bakacağız. Lezzete bakacağız. Karşılaştıracağız. Bu arada bu mekan yani fireroom Hazer Şef'in imzasını taşıyor. O yüzden ben buraya Hazer Şef'in mekanı diyorum. Ve şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim namım Kokoreç İsmail diye duyuldu. İçeride Hazer Şef kokoreç de yapıyormuş. Yani yer miyim bilmiyorum ama bence burgeri bir denenmeli. Ondan sonra eğer güzelse kokoreç yenmeli. Hadi şimdi gidiyoruz. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, nerede izledik? Fireroom Burger'de izledik ve ne yaptık biz? Her yerde oranın burgerini yiyoruz. Yani normal sade düz burger yiyoruz. Bunun adı da fireroom Burger'miş. Böyle geldi bıçağı, patatesi ve şöyle arkadaşlar Nusret'te olmayan bir şey göstereyim. Lahana turşusu. Kesinlikle bayılırım. Bunu ve çiğ soğanı burgerin içerisinde ararım kesinlikle. Yani benim için aroma verici bambaşka bir şey. Burgere lezzet katan bir şey burada. Evet arkadaşlar, ne yapacağım ben bunu? İkiye böleceğim ve içinde ne var size göstereceğim. İşte bu be. Evet. Mesela ekmeği of of of. Şöyle gördüğünüz gibi bu karamelize dediğiniz yani ya, ekmeği yakmak çok hoş bir şey oluyor. Yine burada sanırım füme var. Özel barbekü sos var. Ee, çift cheddar var ve et var. Bu et mesela Nusret'tekinden daha az olarak gördüm. Şöyle kapatıyoruz. Hazır mısınız? Evet, ne yapıyoruz? En sevdiğim aşamaya geçtim. Yeme aşaması. Arkadaşlar yani buraya gelip de burger yemeden giderseniz ben size ne diyeyim yani? Ben size ne diyeyim? Mesela Nusret'teki daha softtu eti. Burada barbekü sosunu daha fazla alıyorum ve eti ince. Yani kıyma makinesi mi diyeyim artık? Neyse, ince bu. Nusret'teki kalındı. İnce patates severim ben. Siz ne seviyorsanız yani ince mi kalın mı elma dilimi mi kesinlikle yorum atın ki konuşalım. Diyorsunuz ki sonra hep yiyorsun İsmail. Yo, konuşmak da istiyorum. Yorum yazın abi, konuşalım. Bol bol konuşalım. Ve ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın şimdi. Bak şimdi bak bak bak. Bunu ben İGA Havalimanı'nda görmüştüm. Kesinlikle bambaşka bir şey.
Evet gençler, mekandan çıktım. Acayip keyifliyim, acayip iyiyim. Yani şimdi arabama atlayacağım. Arabamla beraber Taksim'e gideceğiz. Taksim'deki durağımıza gideceğiz. Yani Zula Burger'e gideceğiz. Bakalım Zula Burger nasıl? Şimdi arabamıza atlıyoruz. Beraber sizinle gidiyoruz diyecektim. Bak gidiyoruz diyecektim ama ben bunu konuştum Hazer Şef'le. Dedim ki bu burada kalsın. Ben bu arabayı yormayayım. Ben şimdi neyle gideceğim? Gel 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 gel. Evet, bununla Taksim'e gideceğim arkadaşlar. Yani eğer kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz ben de bir gün bir Rolls Royce sahibi olurum. Onu da oradan alırım. Abi Rolls Royce'u İspark'a çekmişler ya bak. İspark Rolls Royce. Yani İspark'a Rolls Royce çekilir mi? Kameraman, İspark'a Rolls Royce çekilir mi? Bak burada Martı. Martı ile gideceğiz. Bu arada arkadaşlar Martı benim olduğu için nazarlık da taktım. Böyle öttüğüne bakmayın. Nazarlıkla beraber aracımızı alıyoruz. Taksim'e gidiyoruz. Yokuş çıkıyoruz Taksim yokuşunu. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada ben yürümeye devam ederken şu aklıma geldi. Siz şimdi diyeceksiniz ki masken nerede? Masken niye çenenin altında diyeceksiniz. Maskeyi hemen takıyoruz. Evet arkadaşlar merhabalar. İstanbul'un en iyi hamburgerlerini karşılaştırmaya devam ediyoruz. Peki neredeyiz? Zula'dayız bu sefer. Zula'ya gideceğiz. Hamburgerin fiyatına bakacağız. Hamburgerin lezzetine bakacağız. İçeride efsane bir şey bizi bekliyor. Maskemizi takıyoruz ve gidiyoruz. Arkadaşlar geldim oturdum. Dezenfektanımı verdiler. Burası benim her zaman geldiğim bir noktadır. Zula bilenler bilir zaten. Burada menümüz bu şekilde arkadaşlar. Ve ben bir ayrıntıyı vereyim şimdiden. San Sebastian efsanedir. Buradaki San Sebastian'ı da bir ara karşılaştırma yapabiliriz. Burada basic burger yiyeceğiz arkadaşlar. Cheddar, köfte, soğan, turşu ve mayonez. yirmi altı T L yüz gram köfte. Siparişimizi veriyoruz. Gençler burası hamburger deyince benim aklıma gelen ilk noktalardan birisi Zula. Bayağı özlemiştim. Yani lezzetini bile unuttum diyebilirim. Kesinlikle enfes bir yorum yapacağım arkadaşlar. Bekliyoruz. Burada böyle parmaklarımızı birleştiriyoruz arkadaşlar. Masaya bakıyoruz. Masa mermer. Bu arada bu ayrıntıyı da vereyim. Mermer masaları severim. Hijyeniktir. Özel sos geldi. Bu özel sosa ben var ya. Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İşte bu. İşte bu. Ve bu da baharatla harmanlanmış patates. Şimdi buradaki sunum bu şekilde arkadaşlar. Hani böyle hamburgerde pisleşelim dediğimiz olay vardır ya, böyle elin yüzün girer ona. Bu onlardan bir tanesi. Ben işte bu tarz sunumu daha çok seviyorum. Ha, yani tahtaya akabilir, tavuğa akabilir. Orası fark etmez. Arkadaşlar bu diğer yerlere göre biraz daha küçük. Bana burası böyle çocuk menü gibi geliyor. <laughs> Cidden çocuk menü gibi geliyor bu hamburger ama çok tatmin edici bir lezzeti var, onu söyleyeyim. Şimdi böyle dalıyoruz. Etin sade oluşu buradan belli ediyor. Bu et, yani sade derken belli bir reçetesi var. O reçeteye göre yapılıyor bu. Fazla öyle baharatla şunla bununla yoğrulmamış. Direkt abi burger köftesi. Evet gençler, buradan zaten kendini belli ediyor bu köfte. Sade köfte.
Burger, hamburger, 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 hamburger. Saçmalamayı kesiyorum arkadaşlar. iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, en sevdiğim yerdeyim. Neredeyim? Kapanış konuşmasındayım. Arkadaşlar buraya gelene kadar inanın çok canım çıkıyor. Çok böyle bazen size bir şeyler demek istiyorum ama kendimi tutuyorum, sabırsızlanıyorum. Bildiğiniz üzere burgercilere gittik. Hepsi birbirinden iddialı burgerlerdi. Hepsi çok iyi esnaf abilerimizden. Böyle esnaf abilerimiz deyince aklıma Nusret geliyor. Nusret'i bir kategoriye sokamıyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hakikaten bu listeyi zaten siz bana dediniz ki İsmail abi buraya git, İsmail kardeşim şuraya git diye. Bunun ikincisi de gelecek. Ben hamburgerde şuna dikkat çekmeyi çok istiyorum, çok seviyorum. Bu videodaki benim amacım arkadaşlar köfte, et, nitelikli et. Ben gittiğim yerlerde o köfteyi yediğimde aman Allah'ım, oh my god mı oluyorum yoksa hmm mı oluyorum? Bu çok önemli. Burada da nitelikli et dediğimiz olay devreye giriyor. Bunun bana göresi, sana göre, size göresi yok arkadaşlar. Yani ben burada sallamasyon bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar nitelikten kastım şu: siniri olmayacak, yağ oranı da dengeli olacak arkadaşlar. Olay bu. Siz kesinlikle o şekilde bir kıyma tercih ettiğiniz zaman, hatta o danayı kendiniz beslediğiniz zaman üstün bir performansa sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Burada bir diğer unsur da iri çekim. Yani o alasulu dediğimiz, içi böyle sulu, dışı aman Allah'ım dediğiniz bir burger köftesi arıyorum arkadaşlar. Bunun dışında ekmeğine baktım. Ekmeği hakikaten kendi üretimi mi yapıyorlar? Mesela işte tereyağıyla mı yapıyorlar, sütle mi yapıyorlar? Hangi kokuyu alıyoruz, hangi aromayı alıyoruz? Bu çok önemli. Onun dışında yani köfte ekmek dışında gelecek bütün her şey, onlar lezzeti çarpı iki, çarpı üç, çarpı dört yapan şeyler arkadaşlar. Benim burada aradığım ana unsur babalar gibi hamburger arkadaşlar. Ha, bunun dışında pişme derecesi, onda yapacak bir şey yok. Yani kiminiz çok sert seviyorsunuzdur, kiminiz çok ıslak seviyorsunuzdur, kiminiz çok kuru seviyorsunuzdur. Buna ben bir şey diyemem. Benim kötü dediğime siz iyi diyebilirsiniz, iyi dediğime kötü diyebilirsiniz. Bunun kararını birlikte vereceğiz zaten. Altta yorumlaşacağız, konuşacağız. Eyvallah. Bunlarda sıkıntı yok. Burada arkadaşlar kimseyi kıyaslamıyorum. Zaten öyle bir durum söz konusu değildir. Burada benim derdim damak tadıma hangi suyu hangi suyumuyor. Olay bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gittiğim restoranlara mutlaka daha sonrasından gitmeye dikkat ediyorum. Kapanış konuşmasında geç alıyorum. Bunu zaten Kokoreççiler Kapışıyor'da da bahsettim. Şurada o videoyu bulabilirsiniz. İlk durağımız nereydi arkadaşlar? Kadıköy'de burger yiyelim'di. Burger yiyelim hakikaten fast food tarzında bir restoran olarak düzenlemişler. Hızlılar mı? Hızlılar. Lezzet standart mı? Yani her gittiğinizde aynı lezzeti alıyor musunuz? Evet. Fiyatlar çok çok hesaplı mı? Hakikaten çok çok hesaplı. Ama ben arkadaşlar köftesini tam böyle aman Allah'ım oh my god derecesine koymadım. on dokuz doksandı. on dokuz doksana o köfte yenir mi? Yenir. O bilinen standart burgercilere gitmektense standart burgercilerden kastım da McDonald's ve Burger gibi restoranlardır. Aynı lezzeti bulabiliyor musunuz? Önemli olan o. İkinci durağımız nereydi arkadaşlar? Acıbadem Burgeret'ti. Burgeret'te şef Ahmet abi bizi karşılamıştı. Hakikaten oradaki bütün ürünler hepsi kendi üretimleri arkadaşlar. Hazır bir ürün kullanmıyorlar ve bildiğim kadarıyla en eski burgerci arkadaşlar. Köftesini, ekmeğini ve patatesine baktığımızda arkadaşlar dolu dolu bir burger sizi karşılıyor. Hakikaten otuz iki yetmiş beşi hak ediyor mu? Babalar gibi hak ediyor. Ama ben köftesini yediğimde arkadaşlar öyle çok bir köfte tadı, böyle nitelikli et dediğim, yani alasulu pişmiş bir etle karşılaşmadım. Kıymasının inceliğinden arkadaşlar. Ben iri kıyma seven, sulu kıyma seven bir insanım. Oradaki köfte bana böyle bir tık kızarık geldi. Üçüncü durağımız neresiydi arkadaşlar? Bebek'te Nusret Burger'di. Nusret Burger'e gittiğimde ön yargılı mıydım? Ön yargılıydım arkadaşlar. Neden ön yargılıydım? Çünkü biliyorsunuz adam şovmen. Hakikaten sosyal medyada çok dedikoduları çıkan bir adam. Hakikaten çok eleştirilen bir adam. Ben de bu eleştirilere karşı değil de gerçekten fiyat performans beni tatmin edecek mi diye korkularım oldu. Nusret'e gidip o burgeri yediğimde hakikaten oh my god oldum arkadaşlar. Çünkü adam o eti nereden buluyorsa, <laughs> o danayı nereden buluyorsa bilmiyorum. Hakikaten çok güzel işliyor. Alasulu dediğimiz böyle burgeri yediğinizde damağınızda patlayan o çatırtalar. Et yediğinizi hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani o köfteyi ısırdığınızda karışım değil de ağzınıza böyle et geliyor. O, o benim için önemli olan o zaten. Nusret'te elli beş T L'ydi arkadaşlar. Pahalı mıdır? Tabii ki pahalıdır. Böyle para biriktirip gidebileceğiniz burgercilerdendir yani. Dördüncü durağımız neresiydi? Hazer Amani Şef'in imzaladığı, Hazer Amani'nin hazırlayıp sunduğu Fireroom'du arkadaşlar. Arkadaşlar Fireroom'da burger kırk iki T L'ydi. Önüme gelen tepside iki tane eldiven, mor lahana, burger ve patates vardı. Özellikle o lahanayı, artık o turşusu mudur, başka bir şey midir bilmiyorum. Çok çok iyi, çok çok felaket bir şey. Mutlaka siz de o lahanayı deneyin derim arkadaşlar. Ben oradan da ilk ısırığı aldığımda, ikinci ısırığı aldığımda, üçüncü ısırığı aldığımda böyle çok bir yerlere gitmedim. Yani uzaya çıkmadım arkadaşlar. Böyle şey oldum. Hmm. Hemen uzatmıyorum arkadaşlar. Orada da fiyat kırk iki T L'ydi. Beşinci durağımız neresiydi arkadaşlar? Beşinci durağımız Taksim'de Zula Burger'di. Zula hakikaten ünlenmiş bir restoran. Hakikaten çok değerli bir restoran arkadaşlar. Çünkü niye? Adamlar minimal çalışıyor abi. Yani aroma burgercilik diyorum ben ona. Aroma. Buradaki aromadaki derdim ne? Ekmeğiyle, içerisine koyduğu yancılarla senin ağzında çarpı üç çarpı dört bir lezzet yapıyor. Uzaya çıkıyor musun? Zula'da kesinlikle uzaya çıkıyorsun arkadaşlar. Ama köftesi bana mini geldi. Yani ben oraya gittiğimde hakikaten ikinciyi yemek istiyorum. Üçüncüyü yemek istiyorum. Çünkü niye? Lezzet bakımından tatmin edici, doyurma olarak doymuyorum arkadaşlar. Öyle bir durumu var. Ben burada arkadaşlar köfteye ve ekmeğe baktığımda sadece çok böyle aman Allah'ım olmadım bu neymiş falan filan demedim. Arkadaşlar Zula Burger'de yanlış hatırlamıyorsam fiyatı yirmi altı T L'ydi. yirmi altı T L'ye o tepsi değer mi? Kesinlikle değer. Benim buradaki öngörüm şu arkadaşlar. Eğer Anadolu yakasındaysam kesinlikle burgeret tercihimdir. Onun dışında burger yiyelim. Dediğim gibi bu Burger King, McDonald's tarzında bir mekandı burger yiyelim. Avrupa yakasına geçecek olursak eğer et yemek istiyorsanız, yani İsmail abi ben abi öyle bir burger yemek istiyorum ki o eti böyle damağımda böyle katlansın. Orada böyle bir tsunami yaşayayım diyorsanız Nusret Burger iyi arkadaşlar. Onun dışında arama olarak beni uzaya çıkarsın İsmail abi. Ben burada burgerde sanat istiyorum, sanat adamıyım diyorsanız Zula'ya gidebilirsiniz arkadaşlar. Fireroom da ortada kalmış. Yani ikisinde de hani başarılı olabilmiş mi tartışılır. Dediğim gibi beş mekana gittik arkadaşlar. Sizlerin değerlendirmesi benim için çok önemli. Eğer burada bana karşıysanız ya da bana hak veriyorsanız mutlaka yoruma gelin. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, mutlaka paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın gencolar. Görüşürüz. Şuna bak, ceketi de buraya astık.